dokuzuncu sınıf ikinci bölümümüz devam ediyoruz arkadaşlar. İnanılmaz bir <laughs> noktada bitirmiştik dersimizi ve bitirdiğimiz noktadan itibaren devam ediyoruz. Biliyorsunuz sizler için hazırlamış olduğumuz efsane notlarımız var. Videomuzun açıklama kısmında ücretsiz direkt P D F'in çıktısını al. Sana müthiş notlar arkadaşım. Müthiş tekrar olacaktır senin için. Çıktısını al, önüne koy, beraber gidelim ya. Bu kadar basit arkadaşım. Hiçbir zorluğumuz yok. Rahat bir şekilde olayımızı tamamlayabilir ve götürebiliriz. Hemen sizler için hazırlamış olduğum notlardan sayfa üçü açıyorsun. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyelim, elimizde kalem, önümüzde notlar. Ne diyoruz? Gelsin sorular. Şimdi en son örnek dokuzda kaldık arkadaşım. Bak, örnek dokuzdaki soru kalıbını aslında ilk defa mı görüyorsun? Hayır. Yani sen bunu aslında sekizde de gördün. Bu tarz soru kalıplarıyla da karşı karşıya kaldın. İşin keyifli tarafı ne biliyor musun? Ö S Y M'de böyle sekizdeki gibi çok böyle yatay ve geniş sorular olmayacak. Her şey böyle dikey dikey gelecek. Bu bizim için keyifli arkadaşlar. Ne diyor? X ve Y sayma sayıları olmak üzere. Sayma sayısı derken neyi kastediyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye böyle devam ediyor. X üçgen içerisinde verilmiş. X üzeri üçe eşit. Y bir dikdörtgen içerisinde verilmiş. Y üzeri dörde eşit biçiminde tanımlanıyor. Buna göre diyor bu verilen ifadenin işleminin sonucu kaçtır diyor arkadaşım. Aslında kenar sayısıyla bağdaştırmış. Hocam burası üç kenarlı olduğu için kuvvetimiz üç. Burası dört kenarlı olduğu için kuvvetimiz dört olmuş. Ve bu mantığa göre de biz hemen olayımızı şekillendirelim. Eksi üç ifadesi üçgen içerisinde verilmiş. Hemen bu ifademizi biz yazalım arkadaşlar. Eksi üçün üçüncü kuvveti artı üç ifadesi bir dikdörtgen içerisinde verilmiş. üçün dördüncü kuvveti diyelim. Kesir çizgimizi çekelim. Aşağı geliyorum arkadaşım. dördün üçüncü kuvveti diyeceğim. Dikkat edersen arkadaşım hepsini biz ne yapıyoruz? Parantezli yazıyoruz. Ben bunu bir önceki dersimizde de söylemiştim. Yerine yazıyorsan parantezli yazmak zorundasın. dördün üçüncü kuvveti eksi eksi ikinin dördüncü kuvveti. E hadi bulalım sonuçlarımızı. Eksi üçün üçüncü kuvvetini biz değer olarak ne diyeceğiz? Eksi yirmi yedi. Güzel. Nasıl yirmi yedi yazabiliyoruz? <laughs> Ya evet. üçün der dördüncü kuvveti seksen bir. Çizgimizi çektik. dördün üçüncü kuvveti altmış dört. Eksi, eksi ikinin dördüncü kuvveti de bizim için burada artı on altı. Peki ifadelerimizi düzenleyelim. Eksi yirmi yedi artı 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 seksen bir bölü altmış dört eksi artı eksi on altı değerini elde ettik. seksen birden yirmi yediyi çıkarttığımız zaman elde edeceğimiz sonucumuz elli dört. altmış dörtten de on altıyı çıkarttığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz kırk sekiz. Bitti mi? Bitmedi. Bu ifademizi de arkadaşlar sadeleştirmemiz lazım. Burada pay ve paydamızı ayrı ayrı altıya böldüğümüz zaman elde edeceğimiz değerimiz dokuz bölü sekiz olacaktır. Buna göre bu işlemimizin sonucuna dokuz bölü sekiz diyebiliriz. Geldik örnek ona. Ne diyor? Aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki karton kare şeklinde beş bölmeye ayrılmış. Karelerden birinin kenar uzunluğu iki üzeri dört santim olarak verilmiştir. Buna göre kartonun çevre uzunluğu nedir diyor ya. Bulalım arkadaşım, bak bulalım. Şimdi hocam <laughs> burada kenarlarımızın hepsi birbirine eşit ya. Bak bu güzel bir haber bizim için. Hemen buraya da iki üzeri dört, iki üzeri dört, iki üzeri dört dedik. Burada iki üzeri dört ile iki üzeri dördü bir toplayalım. iki üzeri dört artı iki üzeri dört dediğimiz zaman iki üzeri beş değerini elde ediyorum. Hocam burası iki üzeri beş, burası iki üzeri beş, burası iki üzeri beş. Harika. Her şeyimiz bitti arkadaşlar. Artık çok rahat bir şekilde değerlerimizi bulabiliriz. Hocam kısa kenarımızı bulduk zaten. Kısa kenarımız iki üzeri beş. Uzun kenarımızı bulalım. Nasıl bulacağız? Bak iki üzeri dört ile iki üzeri dördü bir toplarsam kaç olur? iki üzeri beş. E bir de burada iki üzeri beş var. iki üzeri beş ile iki üzeri beşi toplarsam kaç olur? Hocam iki üzeri altı olur. E o zaman uzun kenarı da buldun. Kısa kenarımızı da bulduk. Uzun kenarımızı da bulduk. Ne yapalım arkadaşlar? Bir kısa bir uzun topla, iki ile çarp. Hemen iki çarpı iki üzeri altı artı iki üzeri beş diyelim. Ama iki üzeri altı ile iki üzeri beşi toplayabilmek için iki üzeri altıyı biraz parçalamamız lazım. E hadi parçalayalım. iki üzeri bir çarpı iki üzeri beş artı bir çarpı iki üzeri beş, kapattık parantezimizi, çarpı iki. Hocam iki üzeri beşler burada birbirine eşit. Yani iki ile biri topladığımız zaman üç çarpı iki üzeri beş, e bir de çarpı ikimiz var. Buna göre arkadaşlar altı çarpı iki üzeri beş ya da ya da ya da üç çarpı iki üzeri altı değerini bulabiliriz. Şıklarda hangisi varsa iki ile üçü çarpıp altı üzeri iki üzeri beş diyebilirsin. Ya da arkadaşım tabanlar aynı, üstleri topladık. Birazdan çarpmaya geçeceğiz zaten. Üstleri topladık deyip üç çarpı iki üzeri altı olarak da değerimizi sonuç olarak bulabilirsin. on, on birinci örnek, söyleyemiyorum artık. O kadar çok ders videosu çektim ki arkadaşlar cümleler birbirine giriyor böyle. Artık bir noktadan sonra Türkçe kendini farklı bir dile bırakıyor. Benim kullanmış olduğum yeni bir dil orta. <laughs> Yok öyle bir şey yok, esprisi. Şimdi <laughs> arkadaşlar beş üzeri dört, beş üzeri beş, beş üzeri altı toplayacağız. Nasıl? Tabii ki beş üzeri dördü eşitlememiz lazım. Hemen beş üzeri dört artı beş üzeri bir çarpı beş üzeri dört. Şurada beş üzeri dördün katsayısını bir yazalım. beş üzeri iki çarpı beş üzeri dört ve paydamız otuz bir. Peki tamam arkadaşım. Hocam beş üzeri dörtler burada birbirine eşit. beşin karesi yirmi beş. beş üzeri bir beş. Topladığımız zaman zaten otuz. Bir de burada birimiz var. Hocam otuz bir çarpı beş üzeri dört bölü otuz bir değerini elde ediyoruz. otuz birler burada birbirini götürdü. beş üzeri dört hayırlı uğurlu olsun bizim için sonuçtur sevgili arkadaşım. Gayet tatlı güzel sorular. Bunları iyi bir şekilde kavramamız lazım arkadaşım. Geldik örnek on iki. Şimdi Aşağıda dört çubuğun birim cinsinden uzunlukları verilmiştir. Bu çubuklardan herhangi iki tanesi uç uca eklenerek farklı uzunlukta yeni çubuklar elde edilecektir. Tamam. Buna göre elde edilen, bak altında çizmiş burada, en uzun çubuğun boyu ile en kısa çubuğun boyu arasındaki fark kaçtır? <laughs> Arkadaşlar en uzunu nasıl bulacaksın? İki en uzunu toplayarak. En kısayı nasıl bulacaksın? İki en kısayı toplayarak. Çünkü iki tanesi ucuca eklenerek yeni çubuklar elde ediyoruz. Hocam biz burada iki üzeri üç ile iki üzeri ikiyi toplamak istediğimiz zaman iki üzeri üç ifadesini iki üzeri bir çarpı iki üzeri iki artı bir çarpı iki üzeri iki biçiminde yazabiliriz. Ve iki üzeri ikiler birbirine eşit olduğu için iki ile biri topladığımızda üç çarpı iki üzeri iki değerini bulabiliriz. Bu birincisi. Geliyorum ikinciye. Yine aynı mantık. iki üzeri beş ile iki üzeri dördü toplamam lazım. iki üzeri beşi parçalayalım. iki üzeri bir çarpı iki üzeri dört artı bir çarpı iki üzeri dört. Hocam iki üzeri dörtler burada birbirine eşit. Hemen iki ile biri topluyorum. üç çarpı iki üzeri dört. Harika. Hiçbir sıkıntı yok. Bana diyor ki bunların farkını bul bana diyor. Farkını. Yani üç çarpı iki üzeri dörtten üç çarpı iki üzeri ikiye çıkartacağız. Arkadaşlar burada direkt değerlerini bulabilirsin. Yani üç çarpı on altı eksi üç çarpı dört diyebilirsin. Buradaki değerimiz kırk sekiz, buradaki değerimiz on iki. Hocam kırk sekizden de on ikiyi çıkarttığımız zaman otuz altı değerini biz burada sonuç olarak bulabiliriz dedik. Ve on üçüncü sorumuza geldik sevgili arkadaşlar. Bak on üçüncü soru biraz böyle bazı sorularımız arkadaşlar böyle Ö S Y M'nin sevdiği ve sorduğu sorular. Hangisi sorulmuş soru olduğunu ben belirtmeyeceğim ama onları da size çözeceğim. Çözdükten sonra diyeceğim ki aha bu soru Ö S Y M'nin sorusu. Yani bak bu kadar da basitmiş diyeceğim. Buradaki sorumuz biraz info verdiğim için <laughs> info verdiğim için bu arkadaşlar Ö S Y M'nin sorduğu bir soru. Hadi bakalım ne demiş? A B C pozitif tam sayılar olmak üzere. Hani sorduğu soru derken aynısını yazm, yani aynısını eklemedim. Sayıları her şeyi değiştirdim. Sağ olsun Ö S Y M sorularını yayınladığımız zaman telif atma noktasında üstüne yok. Bayağı başarılı. Biraz daha sallayalım Ö S Y M'yi. <laughs> Şimdi A'nın karesi artı beş üzeri B eşittir yetmiş dört ifadesi verilmiş. B üzeri üç artı A üzeri C eşittir elli yedi eşitliği verilmiş. A artı B artı C işleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşım bak burada önce birinci ifademizde şu beş üzeri B ifadesi var ya, bunu biraz şekillendirmeye çalışalım. Önce B yerine bir yazalım. beşin birinci kuvveti. beşin birinci kuvveti beş. Hocam biz burada B yerine bir dediğimiz zaman A'nın karesi artı beş eşittir yetmiş dört oluyor. Ama beşi diğer tarafa attığımız zaman A'nın karesi altmış dokuz oluyor. Herhangi bir sayının karesi altmış dokuz olamaz. O zaman B yerine de ben bir yazamam. Bu ifademiz gitti. Ne yapıyoruz şu an?
B'ye değer veriyoruz. Burada bilinmeyenlere değer vermeye çalışıyoruz. Bilinmeyenlere değer vererek soruyu çözmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar bilinmeyene değer verin. Bilinene değer vermeyin. <laughs> Peki B'nin değeri burada bir olmadı. iki diyelim arkadaşlar. B yerine iki yazalım. O zaman A'nın karesi beşin karesi eşittir yetmiş dört. Buradaki ifademiz A'nın karesi artı yirmi beş eşittir yetmiş dört. yirmi beşi eşitliğin diğer tarafına attığımız zaman yetmiş dörtten yirmi beşi çıkarttığımız zaman kırk dokuz olacak. Aa, kırk dokuz yedinin karesi. O zaman A'nın değeri de yedi. Tamam. A'yı bulduk yedi, B'yi bulduk iki. Güzel geldik. Hemen ikinci ifademize geçiyoruz. Ne diyor? B üzeri üç. B iki idi zaten. iki üzeri üç artı. E, A'da yedi. yedi üzeri C eşittir elli yedi. Tamam. ikinin üçüncü kuvveti sekiz artı yedi üzeri C eşittir elli yedi. sekizi diğer tarafa atıyorum. yedi üzeri C yine kırk dokuz geldi. Harika. O zaman C'nin değeri de kaç arkadaşım? iki. Peki A'yı bulduk yedi, B'yi bulduk iki, C'yi bulduk iki. Bunları da mis gibi topladığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz on bir olacaktır. on üçüncü sorumuzun doğru cevabını on bir olarak verdik diyelim. on dördüncü soruya geçelim sevgili arkadaşlar. Bakın A'yı, B'yi, C'yi değer olarak vermiş. Bunları bir güzel topla. Topladıktan sonra da bilimsel gösterime uygun bir şekilde yaz diyor. Biz bunları toplayabilmemiz için sevgili arkadaşlar mutlaka mutlaka burada onun kuvvetlerini birbirine eşitlememiz lazım. Onun kuvvetlerini birbirine nasıl eşitleyebiliriz? Ben burada on üzeri on sekize eşitledim. Yani yirmi dört virgül doksan altı çarpı on üzeri on yedi ifadesinde virgülü bir basamak sola kaydırdım. iki virgül dört yüz doksan altı çarpı katsayımız küçüldüğü için onun kuvveti büyüdü. on üzeri on sekiz. E aşağıdaki ifademiz zaten bir virgül yirmi üç çarpı on üzeri on sekiz. Peki diğer C'yi ne yaptım? Burada virgülü sağa kaydırdım. Sağa kaydırıp iki virgül yedi dedim. Katsayımız büyüdü. Onun kuvveti küçüldü. on üzeri on sekiz. Hocam on üzeri on sekizler birbirine eşitlendiği için biz artık katsayıları toplayabiliriz. Katsayıları topladığımız zaman altı virgül dört yüz yirmi altı çarpı on üzeri on sekiz değerini elde ediyorum. Zaten buradaki katsayımız altı virgül dört yüz yirmi altı bir ile on arasında olduğu için bilimsel gösterime de uygundur diye biliyorum sevgili arkadaşım. Ve buradaki üçüncü sayfamız da bittiğine göre welcome to dördüncü sayfa. Ne diyor? Ne yapıyoruz? Geldik çarpma ve bölmeye arkadaşlar. Üslü sayılarda çarpma ve bölme olmadan olur mu? Olmaz. Kuralları bir hatırlayalım. Bak bu kuralları vereceğiz biz size. Siz okulda görmeyebilirsiniz. Hoca size de böyle lap diye soruları çözmeye <laughs> başlayabilir.
Takılma arkadaşım, ben sana bütün kuralları anlatacağım. Bir, önce çarpmadan başlayalım. Tabanları aynı olan üslü sayılar çarpılırken üsler toplanır, ortak taban aynen yazılır. Çarpma işleminde eğer tabanlar birbirine eşitse üsler toplanır demiştik. Biz bunu geçen sene de söylemiştik. Tekrar söylüyorum. Çarpma işleminde tabanlar birbirine eşitse üsler birbirine toplanır. Yani a üzeri x ile a üzeri y'yi çarpmak istediğim zaman a üzeri x artı y diyeceğim. Ortak olan değişmiyor. Hocam tabanlar aynı, üstleri topluyorum. iki artı yedi. Buradaki değerimiz iki üzeri dokuz. Bitti. Hocam tabanlar aynı, üstleri topluyorum. Eksi dört ile altıyı topladığımız zaman beş üzeri iki. Bitti. Hocam tabanlar aynı, üstleri toplayacağım. üç üzeri eksi iki eksi dört. üç üzeri eksi altı. Bitti. Çarpmada kural bu. Tabanlar birbirine eşitse üstler birbirine toplanır. Peki tam tersine geçiyorum şu an. Tam tersi ne hocam? Tam tersi derken şunu kastediyorum. Burada üstler birbirine eşitse mantığı nasıl yapacağız? Onu da birazdan göstereceğim. Bölmeye geçelim. Ne diyor? Tabanları aynı olan üslü sayılar birbirine bölünürken üstler çıkarılır, ortak taban aynen yazılır. Bu sefer de bölmeyi anlatıyorum. Ne diyoruz? Tabanları aynı olan üslü sayılar birbirine bölünürken üstler birbirinden çıkarılır. Ortak taban aynen yazılır. Yalnız üstler birbirinden çıkarılırken pay kısmında bulunan üstten payda da bulunan üst çıkarılır. A üzeri x'i A üzeri y'ye böldüğüm zaman A üzeri x eksi y diyeceğim. Yani burada tabanlar aynı. üç üzeri on eksi dört diyeceğim. Buradaki değerimizi üç üzeri altı olarak bulabiliriz. Aldık cebe. Peki bu ikinci örneğimiz önemli. Aman diyeyim, dikkat et. iki üzeri beş eksi eksi iki diyeceksin. Eksi eksi artı olacak. iki üzeri beş artı iki, yani değerimiz iki üzeri yedi sevgili arkadaşım. Paydadaki kuvvetimin eksi olması durumuna dikkat et. beş üzeri eksi üç eksi eksi yedi diyeceğiz. Eksi eksinin çarpımı artı. Yani beş üzeri eksi üç artı yediden değerimizi beş üzeri dört olarak bulabiliriz. Çarpmada tabanlar eşitse üstler toplanır. Bölmede tabanlar eşitse üstler birbirinden çıkarılır. Bu hatırlatma kuralımızdan sonra geliyorum aşağıdaki kısımlara. Ne diyor arkadaşım? Aşağıdaki kısım. Üstleri aynı olan üslü sayılar çarpılırken tabanlar çarpılır, ortak üs aynen yazılır. Bak a üzeri x çarpı a, burasının b olması lazım. A üzeri x çarpı b üzeri x. A çarpı b, tabanları çarpıyorsun, kuvvet aynı kalıyor. Nasıl yani hocam? Üstler aynı. Bak iki üzeri yedi çarpı beş üzeri yedi, tabanları çarpacaksın. iki yüz çarpı beş, kuvvet değişmiyor, yedi. iki ile beşi çarptığın zaman on üzeri yedi. Bitti.
Hocam üsler burada eşit. O zaman tabanları çarp. üç çarpı altı üzeri dört. üç ile altıyı çarptığımız zaman on sekiz üzeri dört. Bitti. Eğer üsler birbirine eşitse tabanları çarpacaksın. Hocam eksi iki ile eksi üçü çarptığımız zaman altı üzeri beş hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar arkadaşım. Mantığını böyle kuracaksın. Peki bölmede ne yapıyoruz? Eğer üsleri aynı olan üst sayılar birbirine bölünüyorsa tabanlar bölünür, üs aynı kalır. Arkadaşlar ortak olan neyse o değişmiyor. Taban aynıysa taban değişmiyor. Üs aynıysa değişmiyor. A üzeri x'i B üzeri x'e böldüğümüzde tabanlar bölünüyor, kuvvet aynı kalıyor. Hocam burada on ikiyi ben üçe böleceğim. Kuvvetim değişmeyecek. dört üzeri beş hayırlı uğurlu olsun. Hocam yirmi dört bölü dört kuvvetimiz burada üç. yirmi dördü dörde böldüğüm zaman altı üzeri üç. Bitti. Hocam üç bölü beş. Arkadaşlar her zaman tam bölünecek diye bir ifade yok. Kesirli yazarız. üç bölü beş üzeri altı diyerek de ifademizin sonucunu bulabiliriz dedik. E hadi biraz örneklere geçelim ya. Örnek yapalım, örnek. Bakalım ne diyor örnekler. yedi üzeri altı bölü yedi üzeri eksi iki birbirine böl. Tabanlar aynı. altı eksi eksi iki diyorum. yedi üzeri altı artı ikiden yedi üzeri sekiz olarak değerimizi bulabiliriz. Hocam tabanlar aynı. altı ile eksi ikiyi topladığımız zaman üç üzeri dört olarak bulabiliriz. Eksi ikiler bir, burada birbirine eşit. Tabanlar birbirine eşitse üsler birbirinden çıkarılır arkadaşım. Eksi iki üzeri beş eksi eksi iki diyoruz. Eksi iki üzeri yedi bizim için burada cevap sevgili arkadaşım. Burada bir bölü iki üzeri üç bölü iki bölü beş üzeri üç. Üsler birbirine eşit. Üsler birbirine eşit değil mi? Bak üsler burada birbirine eşit. Tabanlar birbirine bölünecek. Bölerken iki tane rasyonel ifade olduğu için birinci aynen yazılır, ikinci ters çevrilir çarpılır. O zaman ne diyeceksin? bir bölü iki çarpı beş bölü iki üzeri üç. Yani buradaki değerimiz beş bölü dördün üçüncü kuvveti arkadaşım. Bunu da unutma. Tabanlar aynı. Çarpma yok. Üstten gene gitti ya. Gene şarteli indirdik arkadaşlar. Şu an <laughs> her şeyi farklı görmeye başladık. Üsler burada birbirine eşit. Tabanlar birbiriyle çarpılır. Eksi üç ile eksi on beşi, eksi beşi çarptığımız zaman on beş üzeri beş hayırlı uğurlu olsun cevabımız. Hocam üsler birbirine eşit. Tabanları birbirine böl arkadaşım. Eksi onu eksi beşe böldüğümüz zaman iki üzeri dört değerini elde ediyorum. Yine üsler burada birbirine eşit. Tabanlar çarpılır. Hemen iki ile üçü çarpıyorum. altı, üç ile dördü çarpıyorum. on iki üzeri beş, altı ile on ikiyi sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü ikinin beşinci kuvveti olarak değerimizi yazabiliriz. Tabanlar aynı. Üsler birbirinden çıkarılacak. sekizden üçü çıkarttığım zaman on yedi üzeri beş.
Üstler birbirine eşit, tabanları çarpıyorum. altı üzeri altı. Buraya geldik. otuz iki üzeri altı, sekiz üzeri üç. Ne taban aynı, ne üs aynı, hiçbir şey aynı değil. Ne yapacağız hocam peki? otuz iki ve sekizi iki tabanında yazabilirsin sevgili dostum. ikinin beşinci kuvvetinin altıncı kuvveti bölü iki üzeri üçün üçüncü kuvveti. iki üzeri otuz elde ettik. iki üzeri dokuz elde ettik. Tabanlar aynı. Üstleri çıkarttık. iki üzeri yirmi bir. otuzdan dokuzu çıkarttığımız zaman üstler eşit. on ikiyi altıya böl. iki üzeri altı değerini elde ettik. Hocam tabanlar birbirine eşit. Üstleri bir toplayalım mı? dokuz eksi iki eksi üç. dokuzdan iki çıkaracağız. yedi. yediden bir de üç çıkaracağız. dört. yedi üzeri dört bu ifademizin de sonucu olacak sevgili arkadaşlar. Gayet tatlı, gayet güzel sorular. Dikkatli olmamız lazım. İyi hatırlamamız lazım. Şimdi bak arkadaşım, burada adım adım ilerleyelim. iki üzeri yedi ve üç üzeri yedi. Üsler birbirine eşit. Tabanları çarp. Ne oldu? altı üzeri yedi çarpı altı üzeri üç. Payda kısmında iki üzeri beşin karesi, üssün üssü beşte ikiyi çarpıyorsun. iki üzeri on. Yine tabanlar aynı, üstleri topluyorsun. altı üzeri on bölü iki üzeri on. Üsler birbirine eşit. altıyı ikiye böldüğümüz zaman üç üzeri on olarak değerimizin sonucunu verebiliriz. Örnek on altıda dedik. Örnek on yediye geldik. Burada biraz bize alan lazım arkadaşlar. Biraz böyle bol bol yazı yazacağımız bir alan lazım. Bu şişe soruları, deney tüpü. Ben bunlara iksir soru... <laughs> Deney ve iksir soruları arkadaşlar efsane. Yani sekizi de vardı bunlar ya. Bunlar nereden çıktı karşımıza bilmiyorum. Yok bakteriler, kültürler, mültürler büyüyorlar. Sayıları artıyor. Ya arkadaşlar bakterinin sayısını arttırmayın ya. Azaltmaya çalışın. Niye arttırıyorsun ya? Bak ne diyor? Boş olan iki tane farklı deney tüpünün birincisinde sekiz üzeri üç, ikincisinde dört üzeri altı tane bakteri yerleştiriliyor. Her bir saatin sonunda birinci tüpteki bakteri sayısı sekiz katına, oh ne güzel. İkinci tüpteki bakteri sayısı iki üzeri eksi bir katına inmektedir. Peki harika. Ne diyor arkadaşlar? Buna göre dört saatin sonunda birinci tüpteki bakteri sayısının ikinci tüpteki bakteri sayısına oranı kaçtır? Şimdi birinci tüpümüz var, ikinci tüpümüz var. Buraya bir başlangıç diyelim. Birinci saat, ikinci saat, üçüncü saat, dördüncü saat diyelim. sekiz üzeri üç ifadesini iki tabanında yazalım. iki üzeri üçün üçüncü kuvveti üssün üssü yapıyorsun. iki, üç ile üçü çarpıyorsun. iki üzeri dokuz. Burayı da ikinin karesinin altıncı kuvvetinden iki üzeri on iki yapıyoruz. Harika. sekiz katına çıkıyor ya. Bunu da iki üzeri üç katına çıkıyor olarak yazalım. İfademizi kolay bir şekilde şekillendirmiş olalım.
Hocam başlangıçta birinci tüpte iki üzeri dokuz, ikinci tüpte iki üzeri on ikilik bakteri var. Bir saat geçti. Birinci tüpteki bakteri sayısı iki üzeri üç katına, iki üzeri dokuz çarpı iki üzeri üç yani iki üzeri on iki katına çıktı. Diğeri ise iki üzeri on iki çarpı iki üzeri eksi bir, iki üzeri on bire düştü. Peki biri yükseliyor, biri azalıyor. Devam ediyorum. Bir saat daha geçti. iki üzeri on iki, iki üzeri üç ile çarptığım zaman iki üzeri on beş, iki üzeri on biri iki üzeri eksi bir ile çarptığımız zaman iki üzeri on. Burada bakteri sayılarının değişimlerini görüyoruz saat saat. Birinci tüpteki bakterim iki üzeri on beş, bir daha iki üzeri üç katına çıkıyor. iki üzeri on sekiz, iki üzeri on çarpı iki üzeri eksi bir, iki üzeri dokuza düştü. Devam ediyorum. iki üzeri on sekiz çarpı iki üzeri üç, iki üzeri yirmi bir oldu. iki üzeri dokuz çarpı iki üzeri eksi bir, iki üzeri sekize düştü. Peki bana diyor ki birinci tüpteki bakteri sayısı yani iki üzeri yirmi bir, ikinci tüpteki bakteri sayısına yani iki üzeri sekize oranı nedir diyor. Bunun sonucu iki üzeri yirmi bir eksi sekizden iki üzeri on üç olarak bulunmuş olacaktır sevgili arkadaşlar. Biraz işlem yoğunluğu var. Onun haricinde soruyu anlamak çok da zor ve güç değil. Rahat bir şekilde yapabilirsin. Ve geldik son sorumuza. Dördüncü sayfamız son soru. Ne diyor arkadaşlar? Bu sorumuzu bir okuyalım. Mantığını tane tane kavrayalım. Bize verilmiş olan bazı değerlerimiz var. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Bak sıfır virgül sıfır sıfır otuz iki ifadesini bence biz şöyle yazalım. otuz iki çarpı on üzeri eksi dört. Bak bir, iki, üç, dört. Peki bunun eksi üçüncü kuvveti çarpı bir, iki, üç. Buradaki ifademizi dört çarpı on üzeri eksi üçün eksi ikinci kuvveti diyelim. Bu da harika. Hemen kesir çizgimizi çektik. bir, iki, sekiz çarpı on üzeri eksi ikinin kuvvetine de eksi beş yazalım. Tamam. Her şeyimiz hazır şu an arkadaşlar. Ne yapmam lazım? Üssün üssü yapacağım ama otuz iki, dört ve sekiz ifadelerini de bence, bence iki tabanında bir yazalım. Düzenliyorum ifademizi. iki üzeri beş çarpı on üzeri eksi dört üzeri eksi üç çarpı dördü iki tabanında yazacağım. ikinin karesi çarpı on üzeri eksi üç. En dıştaki kuvvetim eksi iki. Çektim kesir çizgimizi. sekiz yerine iki üzeri üç çarpı on üzeri eksi iki. Ah be dur hemen. on üzeri eksi ikinin eksi beşinci kuvveti. Hemen üssün üssü yapacağım. Bak beş ile eksi üçü çarpıyorum. iki üzeri eksi on beş çarpı eksi dört ile eksi üçü çarpıyorum. on üzeri on iki çarpı iki ile eksi ikiyi çarpıyorum. iki üzeri eksi dört çarpı eksi üç ile eksi ikiyi çarpıyorum. on üzeri altı. Üssün üssü yapıyorum yani. Üstleri birbiriyle çarpıyorum. üç ile eksi beşi çarpıyorum. iki üzeri eksi on beş çarpı eksi iki ile eksi beşi çarpıyorum. on üzeri on. Bence güzel geldik arkadaşlar. Ufak bir sadeleştirme yapacağım. iki üzeri eksi on beş ifadesiyle iki üzeri eksi on beş ifadesi burada birbirini götürsün. Devam eden ifademizde Pay kısmımız iki üzeri eksi dört çarpı tabanlar aynı, üstleri topladığımız zaman on üzeri on sekiz bölü on üzeri on değerini elde ettik. Hocam tabanlar aynı, üstleri çıkarıyorum. on sekizden on çıkarttığımız zaman iki üzeri eksi dört çarpı on üzeri sekiz diyebilirsin. Bu kadar. İfademiz böyle yazılabilir veya iki üzeri dört ifadesini, iki üzeri eksi dört ifadesini biz burada bir bölü on altı çarpı yazıp, tamam mı? on üzeri sekiz diyebilirsin. biri on altıya bölüp burada sıfır virgül sıfır altı yüz yirmi beş çarpı on üzeri sekiz olarak da yazabilirsin. Hangisi şıklarda varsa. Hatta bu sonucu bilimsel gösterim biçimine de çevirebilirsin. Hocam yeter artık, zaten yığınla işlem yaptık. Ha, soruya göre değişkenlik gösterebilir bu. Hani ben olsam şıklarda bunu koyardım. Öğrenci çok yormayalım diye. iki üzeri eksi dört çarpı on üzeri sekiz yap bitsin derdim. Ama velev ki işleminin sonucunun bilimsel gösterimi nedir dese ne yapacaksın? Hemen bir bölü on altı yapacaksın. Onu sıfır virgül sıfır altı yüz yirmi beş çarpı on üzeri sekiz yazacaksın. Virgülde iki basamak sağa kaydıracaksın. altı virgül yirmi beş çarpı on üzeri katsayı büyüdü küçüldü diyeceksin katsayımız. on üzeri altı olarak da yazıp bilimsel gösterim sonucunu da bulabilirsin. Bunlar tabii ki arkadaşlar olası gelecek ihtimallerimiz. Böyle şeylerle karşılaşabiliriz arkadaşlar. Böyle şeylerle karşılaşmamız hemen senin yanlış yapacağın anlamını taşımıyor. Ya ben hocam yanlış yaptım gitti. Hayır ya, yanlış yapabilirsin arkadaşım. Bunlar çok problem değil. Yani burada iki üzeri eksi dört çarpı on üzeri sekizi bulup şıklarda bulamadın diye yanlış yaptın düşüncesi oluşmasın. Demek ki işlem daha devam ediyor olabilir. İşlem devam ediyor olabileceği düşüncesinden kaynaklı devam ettir. Birçok öğrencide bu çok, yani çok fazla oluşuyor. Hocam diyor ya, ya sonucu buluyor. Halbuki daha bitmemiş işlem, tamam mı? Bir şeyler bulmuş, doğru yapmış. Hocam yanlış yaptım diyor. Bana getiriyor böyle, tamam mı? Hocam yanlış yaptım diyor. Oğlum diyorum yanlış yapmamışsın. İşlem daha bitmemiş. Daha devam eden bir süreç var. Süreci devam ettirmen lazım diyorum. O yüzden bu mantığı iyi kavramanız lazım. Bunu iyi bir şekilde oturtmanız lazım arkadaşlar. Burada biraz hisleriniz ortaya çıksın arkadaşlar. Bak hislerinize göre hareket edin. Unutmayın. Ya, ya benim çok sevdiğim bir söz vardır. Bunu ben ara ara derslerde söylüyorum. Yani olabilir. Ya arkadaşım yanlış anlayabilirsin. Yanlış düşünebilirsin. Hatta yanlış da yapabilirsin. Ama yanlış hissedemezsin arkadaşım. O yüzden hislerine ve kalbinin sesine kulak ver ve gönlünden geçen neyse o yolda ilerle. Eğer doğru olduğunu düşündüğün bir şey varsa o yoldan sapma, sonuna kadar mücadele et. Bu da bizim için dersimizin son sözü olsun diyelim. Kalemimizi bırakabilelim sevgili arkadaşlar. Kafiyede bugün zirve yaptık. Edebiyat parçaladık biraz sizlerle. Olsun, güzel oldu arkadaşlar. Bugün üslü sayılarla ilgili ikinci bölümümüzde sizlerle beraber tamamladık. Sürecimize son hızla devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen bitişimize geçelim. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyelim.
Bir başka konu anlatım ve soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.
Çopur Hoca, herkes öğrenir sonunda. Matematik çok kolay. Sayılar dans ederken Çopur Hoca.